Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz tamamen ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bugün yine güzel sıralı bir model yaptım. İnşallah beğenerek ve severek sizler de yapmak istersiniz. Çok zorluğu olmayan kibar bir model oldu. Hemen sizlere ben modelimi göstermek istiyorum. Videom çok uzamasın. Bakın modelim böyleydi arkadaşlar. Aslında farklı bir model yapacaktım. Altının şu krem rengi yerine gittikten sonra bunu bir denemek istedim. Nasıl duracağını merak ettim. Ben beğendim. Çıtı pıtı oldu. Hoşuma gitti. Sizlerle de paylaşmak istedim. İnşallah sizler de severek ve beğenerek modeli yapmak istersiniz. Bakın bu şekilde tülbentiyle ipiyle de uyumlu olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi inşallah beğenip sizler de severek yapmak istersiniz. Hemen şu krem rengi yerinin size başlangıç noktasını göstermek istiyorum. Sonra kaldığım yerden ben yine devam edeceğim arkadaşlar. Herhangi bir tığ battıya battım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincirimi çektim. Şöyle ortalama ikisinin tam ortasında bir yere batıyorum. Öndeki ilmeğimi arkadaki ilmeğimin içinden geçirdim. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Tığımı üç kez doladım. Bir tığ battı atladım. İkinci tığ battım, içine giriş yaptım. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir ve ikisini bir çıktım. bir, iki, üç, dört, beş tane de zincir çektim. Şöyle ekranımı yakınlaştırayım. Ben pipiliklerimin daha dik durmasını istediğim için arkadaşlar şu tam dibindeki iki tane ilmeği, bakın iki tane ilmeğin içinden geçirdim. Sonra öndeki ilmeğimi arkadaki ilmeğin içinden geçirdim. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Bakın böyle baygın durmuyor arkadaşlar. Daha güzel duruyor. Bir tane tığ battı atladım. İkincinin içine giriş yaptım. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir ve ikisini bir çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tam dibindeki iki tane ilmeğimin içinden öne bakan ilmeğimin ikisinin içinden geçirip öndeki ilmeğimi arkadaki ilmeğimden geçirdim. iki, üç, dört ve beş tane zincir çektim. Bakın bu şekilde yaptığınız zaman bu tepelerindeki bunlar daha güzel duruyor arkadaşlar. Tavsiye ederim. Şimdi burayı söküp ben kaldığım yerden bir iki tane de buradan göstereyim. Çok zorluğu olmayan zaten.
Hemen şurayı yapayım. Evet. Şimdi bir, iki, üç, dört ve beş tane zincir çektim. bir, iki, tığımı üç kez doladım. Bir tığ battı atladım. İkinci tığ battımın içine giriş yaptım. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir çıktım. bir, iki, üç, dört ve beş tane zincir çektim. Şu öndeki iki tane ilmeğimin içinden geçirdim tığımı. Bu şekilde öndeki ilmeğimi arkadaki ilmeğimin içinden geçirip bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Tığımı üç kez doladım. Bir tığ battı atladım. İkincinin içine giriş yaptım. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir ve ikisini bir çıktım. bir, iki, üç, dört ve beş tane zincir çektim. Tam zincirlerimi çekmeye başladığım noktadaki iki tane ilmek var arkadaşlar. O ilmeklerin içinden geçirdim ipimi. Şöyle öndeki ilmeğimi de arkadaki ilmeğimin içinden geçirdim. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Tığımı üç kez doladım. Bir tığ battı atladım. İkincinin içine dört seferde çıktım. Ben bu şekilde beş tane çektim arkadaşlar. dört çektiğim zaman gerdirme yaptığı için beş ideal oldu benim zincirlerim. Siz elinizin sıklığına, gevşekliğine göre onu ayarlayabilirsiniz. Yine aynı işlemi yapıyorum. Öndeki iki tane ilmeğimin içinden geçirdim. Bu şekilde kaydırma işlemiyle beş tığımı üç kez doladım. iki, iki, iki ve iki çıktım. bir, iki, üç, dört ve beş tane zincir çektim. Aynı işlemi yaptım. Öndeki ilmeğimi arkadaki ilmeğimin içinden geçirdim. Evet. Bu şekilde arkadaşlar. Birinci sıramız bu şekilde ilerliyor. Bakın çok güzel durmadı mı? Bacakları bu şekilde. Ben beğendim bu şekilde. Yani diğer türlü arkasından geçirdiğiniz zaman pipirikler baygın duruyor. Bu şekilde daha hoşuma gitti. Siz dilediğiniz şekilde de yapabilirsiniz. Ben şu ipliğimi bir düzenleyeyim. Evet, şimdi üstündeki pembe renge geldik. Şimdi ilmeğinizi tığınıza sabitlediniz. Beşli zincirimin içine giriş yapıyorum. Bir zincir çektim. Tığımı bir kez doladım. Buraya tığımdakiyle beraber iki oldu. üç, dört, beş, altı tane dolgu yaptım arkadaşlar. Bu şekilde doldurdum. Bunların beş tanesini bir çıkartıp en sondakini bir tanesini bırakıp onda bir çıktım. bir, iki ve üç tane zincir çektim.
Hemen yapmış olduğum, bakın tek kanadı dışarıdaydı yapmış olduğum yuvamın. Onun içine bir, iki, ilk başta üç zincir, diğerlerinde iki zincir çekerek üç, dört ve beş tane bu şekilde yaptım. Hemen aynı yuvam içine tekrar bir daha giriş yaptım. Yani sık iğneyle kapattım oraya. bir ve iki tane zincir çektim. Yandaki arkasından, pipiriğimin arkasından yandaki yuvam içine geçtim. Kapattım. Bir zincir çektim. Tığıma bir kez doladım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane dolgumu yaptım. Bunların hepsini bir çıkıp sadece uçtaki bir ilmeğimi bırakıp onda bir çıktım. bir, iki ve üç tane zincir çektim. Bakın şurada bir tane kanadı dışarıda. İpliğimin o kanadın alıp kapattım. İlk başta üç zincir, diğerlerinde iki zincir çekerek üç, dört ve beş. beş tane yaptım. Aynı yuvam içine tekrar bir kere daha batıp orayı da tamamlamış oldum. bir ve iki zincir çektim. Yandaki yuvamın içine geçiş yaptım. Bir zincir çektim. Tığımı bir kez doladım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane dolgumu yaptım. Sadece ilk baştaki ilmeğimle ikisini bırakıp ikisini de bir çıktım. bir, iki ve üç tane zincir çektim. Buradaki tek kanat ipimi aldım. İlk başta üç zincir, diğerlerinde iki zincir çekerek buraya üç, dört ve beş tane dolgumu yaptım. Bir de aynı yuvam içine bir sık iğne ile bağladım. iki zincir çektim. Yandaki yuvama girdim. Bir zincir çektim. Tığıma bir kez doladım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. İki tanesinde bir çıkıyorum. bir, iki ve üç zincir çektim. Yapmış olduğum yuvamın içine ilk başta üç zincir, diğerlerinde iki zincir çekerek beş tane dolgu yaptım. Bir de aynı yuvam içine girip sık iğne ile kapattım. iki zincir çektim. Yandakine geçiş yaptım. Bu şekildeydi arkadaşlar.
Bakın, çok zorluğu olmayan, hani değişik model arayanlar için güzel bir model oldu. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Anlamadığınız yer olduğu zaman bana sorabilirsiniz ya da videoyu tekrar geri sarıp tekrar izleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, bugünlük modelim böyleydi. İnşallah başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bıraksam güzel duracak mı bilemedim ama.